Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Dostlar uzun zamandır aranızda yokum. Evet biliyorum biraz sinirlisiniz, bu sürekli gelgitlerim bitmiyor. Maşallah arabayı da güzel vurduk. Çok güzel bir video ile geldim karşınızda. Dedim ki gelişim güzel olsun. Gearbox vereyim böyle dostlarıma, kardeşlerime güncel bir gearbox vereyim dedim. Yani bakıyorum piyasaya, herkes yok böyle paralı koyuyor, yok böyle dandik dandik gearboxlar koyuyor. Kardeş milleti kakalamayın, milleti yemeyin. Arkadaşlar size mükemmel bir gearboxla geldim. Biliyorsunuz meşhur yüz doksan E Mercedes. Baba bu, bu araba drifte ne bileyim çok hoşuma gidiyor ya. Çok tatlı gidiyor araba. Hoşuma gidiyor araba. O yüzden ben de bu arabaya sardım bayağıdır. Atacağım video gearbox olsun istedim. Çünkü bayağıdır mesaj geliyor, bayağıdır yorumlar geliyor. Abi gearbox ver, abi gearbox at artık, abi böyle, abi şöyle, abi böyle. Dedim artık yeter. Arkadaşlar çok uzattım biliyorum ama özledim, harbi çok özledim lan sizi. Neyse çok uzatmayayım, ben hemen size bir gearbox göstereyim baba. Hemen hemen giriyorum menüye. Arkadaşlar garajımıza geldik ve şöyle bir durum var. Benim hesabımdaki tüm arabaların modifiyesi gitti. Yani çok kötü bir durum içerisine düştüm. Coin'im gitti, param gitti, her şeyim gitti. Sarbaş'tan hesap yaptım. Bu araba da zaten yeni. Bilirsiniz eski modifiyeyi. Çok tatlı centilmen bir aracım vardı. O da gitti maalesef. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hemen hızlıca geçiyorum baba. Motora giriyorum. Motor biliyorsunuz klasik. dört şunu alıyorsunuz dahi, tamam mı? dört yüz binlik olanı. Ondan sonra üçlü turboyu alıyorsunuz. Ondan sonra tur lastiğini alıyorsunuz. Sport veya offroad değil kesinlikle. Bu egzoz size kalmış. Bunları alıyorsunuz ondan sonra. Araba bin altı yüz doksan beş H P oluyor baba. Asıl mevzumuza geliyoruz. Burada gearbox ayarı. Arkadaşlar bunu bir yukarı bir aşağı yapmayın. Tamamen aynısını yapın. Aa, şu an videoyu durdurun, yapın. Buraya da geçiyorum. Geri sararsınız. Süspansiyon çok önemli değil ama bu tekerlek açısını tamamen sağa kaydırın. Yani altmış derece, tam altmış dereceye yapın baba. Bu ağırlık bir şey yapmanıza gerek yok. Ben ağırlığı kullanmıyorum. Sıfırlasanız yeridir. Ve en önemlisi lastiklerimizi sıfırlıyoruz arkadaşlar. Lastikleri nasıl sıfırlıyoruz diye soracak olsanız soran arkadaşlarımız var. İlla ki bilmeyen arkadaşlarımız var. Onu da göstereyim hemen. Oyuna giriyoruz. Herhangi bir odaya girelim. Ondan sonra arabayı duvara yaslayıp gaza basıyoruz. Sadece yapacağımız şey bu. Lastikleri ısınsın, lastikler erisin. Zaten hız göstergesinin altında lastik göstergeleri var. Onlar sıfıra geldiği zaman lastiğiniz tamamen yanmıştır ve çok güzel kaymaya hazır demektir arkadaşlar. Tatlı tatlı kayarsınız böyle.
Dostlar bugünlük videomuz böyle olsun. Drift yarışlarımız olsun veya başka videolar olsun. Videolarımız gelecek en yakın zamanda inşallah ve istediğiniz gearboxlar varsa herhangi bir araçta onları da yazabilirsiniz. O konuda da size yardımcı olurum. Onların da videosunu çekerim. Bugünlük videomuz böyle olsun. Ee, videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atabilir, kendinizi belli edebilirsiniz. İyi günler dilerim dostlar. Allah'a emanetsiniz.